Çok mutlu ettin beni. Utanma artık. Ben de ilk defa yaşıyorum bunu. Bu çok güzel bir duygu.
Yanımda olmanı istiyorum.
Oğlun çok büyük bir hatanın eşiğinden döndü baba. Birbirimizi gerçekten sevdiğimizi anladık biz. Ve ne olursa olsun bir daha asla bu eli bırakmayacağım.
Harika bir haber bu.
Derya'yla nişanlanıyoruz.
Bizim en güzel günümüz olacaktı. Yüzüme bak. Onlar yüzünden üzülmeni istemiyorum. Sinirlenmeni, gerilmeni istemiyorum. Başkalarının hayatımızı zehir etmesine izin vermeyelim. Ben şu an senin yanındayım. Ellerim ellerinde. Şu anın bir daha tekrar olmayacak.
İyi ki yanımdasın.
Geriye sarsak mı biraz?
Ne kadar geri alayım?
Ne kadar istersen.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video.